Eee, Kınalı, odunları taşımasına ben de taşırım ha. Ben isterim ki sen de dergaha hizmetten geri kalmayasın. Haydi Yareli Pirdaş, şu dizdiğimiz odunları da ayıralım. Sonra dergaha varırız inşallah.
E neden onları ayırırız ki? Onları da yükleyelim işte Kınalı'ya.
Gel. Aa, şuna bir bakasın Pirdaş. Ne muntazam değil mi?
Hı.
Ya. Bir de buna bakasın.
Evet. O da düzgün ama kavislidir.
Dergahın kapısından her vakit elif gibi dosdoğru odunlar yaraşır. Pirdaş. Eğik Adem dergahın eşiğini açtığında düzelir de şu eğik odunları dergahın eşiğine bırakmak bize yaraşmaz ha.
Aşık Yunus gibi dersin ha?
Aşık Yunus gibi ya.
Diğer odunları ne yapacaksın peki?
Buluruz illa Pirdaş. Oduna ihtiyacı olan bir gariban, kuracak takati olmayan bir yaşta elbet bulunur ha. Karşımıza çıkar. Nasibine teslim ederiz inşallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Şeyhim sana nabuatı hediye ettiğinde anladıydım. Pirdaşım, senin için çok kıymetli olduğunu anladıydım.
Öyledir. Kınalı benim yoldaşımdır. Canımdır.
Öyle dersin de Pirdaş, ne de yüz attın?
Canan için candan vazgeçersin ya. Ayşe çeyiz için çok müşküle düşmüştü. Gururu incinsin istemedim. Ezemesinler onu istedim. Dik dursun. Mahcup olmasın.
Vallahi kendim için olsa asla satmazdım Kınalı'yı.
Hem Kınalı'dan hem sevdiğimden oldum dersin ha Pirdaş. Yani nasip böyleymiş Pirdaş'ım. Nasip böyleymiş. Allah daha iyisini nasip etsin sana.
Aşkta daha iyisi diye bir şey yoktur ki Selman Pirdaş. Aşk tektir, birdir. Odur. Ben o defteri kapattım. Ya oydu ya hiç. Allah bana hiçi takdir etti.
Vardır illa bir hikmet, bir hayır. Pirdaş'ım illa bir hikmeti vardır. Allah o kızcağızın yuvasına da mutluluk nasip etsin. Heh.
Öyle olsun isterim. Ama
Amması ne?
evvela kocasının içki müptelalığından kurtulması gerektir.
Ne oldu, bitti mi? Bitti. Hadi baş ol. Başım ağrıyor, başım. Gidelim. Başka yer bulur muyuz? Buluruz.
Gidin.
Gel be.
Siz de gidin. Kimseye ihtiyacım yok benim. Kimseye. Kimseye ihtiyacım. Kimseye.
Selman. Selman.
Bu illet öyle menen bir şeydir ki sen kurtulmak istesen de kolay kolay kurtulamazsın.
Sen direndikçe o seni esir alır. Esir ettikçe batırır. Battıkça ne haysiyetin kalır, ne itibarın. Velhâsıl bu iş çetindir pirdaşım.